Merhaba arkadaşlar. Bugün yaptığımız denemenin felsefe sorularını çözeceğiz. on birinci soruyla başlayalım. Hegel'in varlığa yönelik bu yaklaşımı aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir diyor soru bize. Ben Hegel'in adını gördüğümde ve soru varlık felsefesi ise ve bana hangi yaklaşım olduğunu soruyorsa paragrafı okumama gerek yok. Çünkü ben Hegel'in diyalektik idealizm akımının temsilcisi olduğunu bileceğim arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım diyalektik yöntem. Ee, yeri gelmişken diyalektik materyalizmin temsilcisi de Karl Marx adlı filozofumuz arkadaşlar. Bunu da not alın, mutlaka işinize yarayacaktır. Hemen bir sonraki soruma geçiyorum. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? Atoma dair ilk bilimsel görüşü ortaya koyan John Dalton'a göre bölünüp parçalanamaz olarak kabul edilen atom daha sonraki yıllarda parçalanabilmiş ve Dalton'un bu görüşü geçersiz kılınmıştır. Cevabım hangisi? Denizli şıkkı, bilimsel alandaki görüşler zaman içerisinde değişebilme ve gelişebilme özelliğine sahiptir. Bir sonraki sorumuza geçelim hemen. Buna göre ilk çağda insanların doğa olaylarını mitolojiyle açıklamalarının nedeni aşağıdakilerden hangisi olamaz? Burada da paragrafı okumama gerek yok arkadaşlar. Felsefeye giriş derslerinde biliyorsunuz bunu anlatıyoruz. Felsefe doğana kadar, felsefi düşünce sistematik bir biçimde doğana kadar Antik Yunan'da doğa olayları dini ve mitolojik ögelere dayanarak açıklanıyordu. Felsefi düşünce ortaya çıktığında, sistematik olarak ortaya çıktığında, yani bir artık bir disiplin haline aldığında felsefe, doğa olayları artık akıl ve mantık ilkeleriyle açıklanmaya başlandı. Hangisi olamaz diyor bana soruda. O yüzden Bursa diyeceğim arkadaşlar. Felsefi düşüncenin ortaya çıkmış olması ilk çağda insanların doğa olaylarını mitolojiyle açıklamalarının nedeni olamaz. Tam tersi felsefe, felsefi düşüncenin ya da felsefenin ortaya çıkışıyla birlikte ilk çağda doğa olayları mitolojik ve dini ögelerle değil, akıl ve mantık ilkeleriyle açıklanmaya başlanmıştır. Bu önemli bir konuydu. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bu parça aşağıdakilerden hangisine yakın görüşleri vurgulamaktadır? İnsan doğduğunda zihni kayıt yapılmamış bir plağa veya diske benzer. Plak veya disk ne ile doldurulursa onu saklar.
Eğer klasik şarkıları yüklerseniz çaldığınızda onu söyler. Pop yüklerseniz türkü veya klasik değil pop söyler. Bu bakımdan insanın da bütün bildikleri ne kaydedilmişse odur. Yani paragraf bana neyi anlatmaya çalışıyor? İnsan zihninde doğuştan hazır bir bilgi yoktur. Peki bu hangi cümleye benziyor? Paragraftaki cümleler. John Locke'un, empirizmin savunucusu John Locke'un insan zihni doğuştan boş bir levha gibidir. Tabula rasa gibidir diyordu biliyorsunuz. Tabula rasa boş levha demek. Görüşüne benziyor. O yüzden cevabım Adana arkadaşlar. Bir sonraki soruma geçiyorum. Gazali bu yaklaşımıyla aşağıdaki yargılardan hangisini vurgulamaktadır? Gazali'ye göre bizim ateşle pamuk yan yana geldiğinde pamuğun yanmasının nedeninin ateş olduğuna ilişkin bilgimizin kaynağı sadece onların bir araya geldikleri durumlarda söz konusu yakma ve yanma olaylarını deneysel olarak gözlemlemiş olmamızdır. Ancak bu gözlem bize ateşin yakıcı bir doğası olduğu ve pamuğun yanmasının nedeninin ateş olduğunu göstermez. O sadece ateşle pamuk yan yana geldiğinde yanma olayının ortaya çıktığını gösterir. Olayların birkaç kez birlikte bulunması, art arda gelmesi bizde onlardan birinin diğerinin nedeni olduğu hakkında bir izlenim doğurmaktadır. Ha, şimdi bu önemli bir soru. Son yıllarda Ö S Y M buradan çok soru soruyor arkadaşlar. Ee, neden sonuç ilişkileri, nedensellikle ilgili diyelim daha doğrusu. Şimdi burada size şunu açıklamak istiyorum soruyu açıklamadan önce. Determinizm, diğer adıyla nedensellik ilkesi gereği arkadaşlar, doğadaki olaylar arasında zorunlu bir neden sonuç bağı vardır. Fakat determinizme tepki olarak doğan indeterminizm düşüncesi gereği doğadaki olaylar arasında zorunlu bir bağ yoktur. Fakat biz iki olayı birbiri ardına gerçekleşen iki olayı birden fazla kez yaşadığımızda hep böyle olacağını, böyle devam edeceğini zannederek, alışkanlık güdülerimiz gereği böyle zannederek olaylar arasında zorunlu bir neden sonuç bağı var zannederiz. Bu paragrafta var, verdiği örnek gibi ateşle pamuk yan yana geldiğinde pamuk bir kere yandı. Sonra ben bunu bir daha yaşadım. Yani bir daha ateşle pamuk yan yana geldi ve bir daha yandı. Ben alışkanlıklarım gereği, yani bu olayı hep böyle gördüğüm için, bu iki olayı hep ard arda yaşadığım için her ateşle pamuk yan yana geldiğinde yanacak zannederim. Ve bunu da doğadaki olaylar arasında zorunlu neden sonuç bağları varmış gibi algılarım.
Paragrafta anlatılan bu. Yani indeterminizm. Yani cevabım doğada zorunlu bir nedensellik ilişkisi yoktur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.